Çok seviyor ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte başkalarının annesi versus benim annem yapacağız. Şimdi başkalarının annesini yapıyoruz. Ay. Kızlarıma yemek yapayım. Ay kızlarıma yemek yapayım hemen. En çok bu yemeği seviyorlar. Neyse. Ecrin kızım, uyandın mı?
Evet anne, uyandım.
Neredesin kızım?
Anne ben odamdayım.
Hadi git kardeşini uyandır. Daha en sevdiğiniz yemeği yaptım. Hadi koyuyorum şuraya. Ay.
Tamam, geliyorum.
Tamam koydum. Ceren kızım.
Nerede bu kardeşim?
Ceren kızım. Hadi gel uyan bak. En sevdiğin yemeği yaptım. Hadi. Ama önce ellerinizi yıkayın. Bakayım.
Tamam.
Ya kızım sakar mısın sen ya? Üst katta banyo var işte. Neyse hadi geçin bakalım. Sen geç.
Anne ne yaptın?
Tabii ki de en sevdiğiniz kahvaltı.
Ne yaptın ki kahvaltı olarak?
Nesquik.
Iı, anne o ne ya? Ben çocuk muyum? Yeter, ben başka bir şey istiyorum.
A ama kızım.
Anne ben başka bir şey istiyorum.
Ay, tamam. Ceren sen yer misin bu yemeği?
Nesquik.
Sen yer misin bu yemeği?
Nesquik mi?
Hı hı.
Ha, yok.
Neden? O kadar ama siz en çok onu seviyordunuz.
Çok Anne ben e, ha, ben e, cupcake istiyorum.
Ne?
Kahve içeceğim, bir de kurabiye istiyorum.
Ben de
Pasta.
So, tamam.
Pasta. Ben gideceğim, dışarıda yiyeceğim anne bu seferlik gerçekten.
Kızım param var mı yanında, verebilirim istersen.
Evet anne.
<clears throat> Ay hadi o zaman siz gidin, bilmiyorum kızım ya, komşunun çocukları işte.
Anne bu kız. Ben kaçtım boy.
Aa, ama ama ben de ben de ben ama ben.
Ciao.
Hay.
O zaman gel kardeşim gel. Ya da ben ben Tamam.
Tamam beraber gidin. Ceren kızım hadi gel, ben seni parka götürürüm bugün. Gel park.
Kaçtım.
Abla, abla çok kötü yere gidiyor ya. Orada çok kötü şeyler var. Hiç şeker yok orada. Gel ben sana bugün şeker alırım, bir de parka götürürüm. Hadi gel.
Geç içeri.
Sabah sabah Nesquik mi ya?
Hadi kızım o zaman ne istiyorsun sen kahvaltıya?
Ya.
Pasta.
Pasta. Tamam ben pasta yapayım.
Ya da patates. Ya da tost tost tost. Tost.
Emin misin kızım sen o yemekleri hani sevmiyordun?
Ya da sandviç. Sandviç en sevdiğim.
Kızım bir karar ver artık.
Sandviç.
<clears throat>
Sandviç.
Tamam hazırladım. Hadi. İstersen kızım buraya otur. Bunu o kadar aldık. Hadi.
Anne!
Tamam kızım. Hadi koydum ben buraya, ye bakayım. Hepsini bitirmiş göreceğim.
Artık eve gideyim ya şöyle.
Ay Ecrin'i de arayayım bari. Dınınıt dınınıt dın.
No, alo.
Alo kızım hadi artık eve gel ya. Saat geç olmaya başladı.
Öf anne geliyordum zaten. Öf anne ya bir şey de gezdirmiyorsun. Ben kahvaltımı yapıp geldim.
Anne.
Şimdi geldim zaten motorumun.
Kızım ne kahvaltısı? Akşam oluyor akşam. Saat beş.
Anne bitti.
Akşam beş.
Biliyorum işte bir şeyler yedim
Anne bitti.
Tamam kızım.
atıştırmalık.
Kardeşin iki saat bir kahvaltıya karar veremediği için o zaman baya bir saat geçti. Ah hoş geldin kızım.
Hoş geldin mam. Ben odamdayım.
Tamam kızı.
Anne.
Ee, ne oldu kızım? Ceren'cim bak ben sana diyorum bunu atalım, bu eskimiş, bunu e, başkalarına verelim, sana daha güzelini alalım. Niye istemiyorsun?
Tamam. Anne, anne kapı aç.
Hayır kızım.
Anne kaçmayacağım.
Akşam oldu. Hayır kaçıyorsun hep. Hadi ben bunu bir letgoya koyayım.
Ben çöpe atacaktım.
Şöyle resmini çekiyorum.
Çöp yok ki evde. Anne evde neden çöp yok?
Böyle. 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 Kızım dışarıda çöp. Heh, tamam.
E dışarı atın diyorum.
Hayır dışarıda bahçede. Ha, şöyle.
Anne. Anne.
Sattım gitti.
Anne.
Efendim kızım.
Ben bu arada sabah evde yokum. Böyle bir yerlere falan gideceğim.
Al anne.
Başka?
Evet, Starbucks'a falan giderim işte,
Al anne sen at.
Tamam kızım.
kahvaltı yaparım.
Tamam kızım. İstediğini yap.
Al anne.
Dur ben sana para da vereyim.
Hatta gezerim ya işte agalarla.
Anne.
Tamam kızım veriyorum ben para.
Arkadaşımla işte.
Aba. Aba.
Ne var be?
Ben de seninle geleceğim. Erkek yerle göreceğim seni.
Hadi.
Ya kardeşim sen git ya. O, o...
Bana ne? Bana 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 ne?
Anne bu gelecekmiş, ben o bücür boyuyla gelmesin, tamam mı?
Al kızım.
Gelmesin.
Al kızım para.
Anne o zaman al sen at.
Al kızım parayı.
Tamam bir dakika şöyle.
Aba. Aba. Sana ceza bunu sen atacaksın.
Of.
Çöpe at.
Sus ya.
Hadi artık yatma vakti. Yatın artık.
Akşam oldu.
Bye love.
Hadi iyi geceler. Dur kızım ya Ceren. Ceren.
He.
Hadi gel ben sana sütünü vereyim artık, uyu gel. Al şu sütü.
Süt.
Hadi bak.
Ama anne tokum.
Şurada. O zaman tamam, bugün de içme. Yat buraya hadi, ben seni sallayayım.
Dinozor.
Ben hadi kızım yat artık, bak saat çok geç oldu. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Ay uyudu. Ay kızım. Ay tamam geldim geldim. Ağzına verdim mamasını. Uyumadı gitti eşek sıpası. Ee, e, e, e.
Aa, ben eşek miyim?
E kızım yani nesin yani nesin?
Eşek miyim?
Hadi ben artık biraz kitap okuyacağım. Uyutmuyorsun yani insanı. Ay kızım uyutmuyorsun. Gerçekten uyutmuyorsun. Neyse. Şöyle hemen bir, biraz telefona bakayım ya. Oh. Arkadaşlar şimdi benim anneme geçtik. Oh. Ama bu sadece bir hayal yani. Benim annem böyle değil çünkü. Oh. Nerede bu Ecrun? Ecrun.
Efendim anne.
Hadi bugün taşınıyoruz. Çok güzel.
Bu Anne bir şey diyeceğim.
Ne var kızım?
Ama bunun bayağı bir temizliği var.
Kızım sana ne? Beğenmediysen çık git yani.
Tamam anne, şimdi aldım kovayı koyuyorum, başlıyorum temizliğe.
Başla ben de şu gideyim de. Bari şey çağırayım kızım. Hadi gel bak, istediğin oyun alanını da yaptıracağım. Oh.
Anne.
Hadi kızım. Ceren, Ceren.
Anne.
Efendim kızım.
Ben şimdi her yeri sildim, banyoyu falan.
Ha hani bakayım. Koltuğun altı toz götürüyor. Kızım sen ne yaptın? Seni döveyim mi? Döveyim mi seni?
Ya tamam anne, ben baştan siliyorum. Şurayı bir daha.
Ceren. Ceren kızım. Hadi içeri gel, sana çizgi film açayım.
Anne bir şey diyeceğim.
Ne var kızım?
Bana birazcık yardım eder misin?
Edemem. Sen yapacaksın.
Tamam anne ya, bu kadar bağırmana gerek yok anne.
Ver. Ben sinirlendirsem ver.
Anne şimdi ben buraları...
Kızım geç sen de bakayım. İki saat açtırdın bana.
Anne ben şuraları bir sileyim, sonra yemek yapacağım.
Survivor'cılarcız.
Anne sen otur, ben yemek yapacağım, tamam mı?
Aa.
Kızım balık kap balık. Balık kap balık.
Anne süp.
Aa, aferin Cerun'a. Aferin.
Ben de çamaşır süpürgesiyle yapacağım valla. Elektrik süpürgesiyle.
Ha, ba yamak yapacaksın sen. Kardeşin temizlik yapıyor. Sen de yemek yapacaksın. Hem değiştir o üstündekini öyle ya. Ne bu? Kocaman kocaman giymiş bir de.
Tamam anne.
Vallahi çarparım iki tane ha. Hı. Burada ne var varmış? Aa, yok ya.
Anne.
Ha geliyorum bak. Ha bak bu güzel olmuş.
Anne.
Ben şimdi yemek yapayım.
Ne var kızım? Ne var?
Anne bu tek temizliği ben mi yapacağım?
Evet sen yapacağım, ben mi yapacağım? Tövbe estağfurullah.
Anne kapı çalıyor, ben bakayım mı?
Çapı, tapı, çapı.
Yok ben bakarım, merak etmeyin.
Çapı. Evet. Da.
Kim bu?
Kore.
Komşu. Hadi artık yemek yapamadın iki saattir.
Anne ne yapayım?
Balık diyorum ya, balık balık. Kızım. Cerun. Cerun neredesin? Cerun.
Anne.
Cerun kızım. Cerun. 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 Cerun kızım. Kızım Cerun. Cerun. Dur. Ah. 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 Kızım ölüydün. Kızım ölüydün. Ölüydün kızım ölü, şaka mı oldu? Oraya koyma kız, buraya koyacaksın.
Tamam anne.
Sen orada yiyeceksin, biz burada yiyeceğiz.
Tamam anne.
Ama.
No, no, no.
Ana.
Kızım yere koyup yiyorum.
Anne daha hazırlamadım, daha bir şey daha.
Oh no, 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 no.
Ana.
Ben bütün Ali'den zakli.
Fırını.
Vallahi boğazımda kalıyordu.
Şöyle kaldırayım şunları da.
Geldim ya.
Oldu bakayım, bir tane yaramazlık yaparsan bütün ev temizletirim sana. Anladın mı?
Ben mi?
Başka kim yaramazlık yapıyor? Ecrun. Sen arkadaşlarına falan gezmeye gitmiyorsun. Evi temizleyeceksin.
Tamam anne.
Kardeşini de götüreceksin gideceksen.
Tamam. Anne ben bir alışverişe gideyim mi?
Hayır. Gitmeyeceksin. Gidersen Ceren'i de götüreceksin.
Tamam. Tamam, bir şu evi bir süpüreyim gide, giderim.
Ben süpürüyorum, sensin.
Tamam.
Aa, yere kaldım. Anne hopluyorum oraya.
Ben artık yaşlanıyorum. Ben artık yaşlanıyorum. O yüzden siz yapacaksınız.
Anne kardeşim yine zırlıyor, bir bakayım mı?
Git bak yani, ben mi bakayım?
Anne hiçbir yerde banyoda da yok.
Ben bahçede oturuyorum.
Anne kardeşim yok.
İsteyen gelip bahçede benimle oturabilir.
Ben geliyorum anne.
Tamam.
Dışarıdayım.
Ne?
Ya bu nerede ya?
Neredesin? Ha kızım otur oraya, iki çay koy, ben geliyorum. Kızım hayır kızım.
Tamam anne.
Hayır, in bakayım oradan.
Cay koyuyorum ben. Cay koyuyorum.
Çat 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 çat. Ha? Aklım başına gelmiştir. Koydun mu çayları kızım?
Ah anne al bir daha. Dur veririm. Cay veririm. Al bakayım anne. Al anne.
Oh işte mutlu vallahi güzelmiş.
Uy anne gerçekten çok çok güzelmiş.
Hadi ben bir bahçeyi sulayayım. Şöyle biçeyim de.
Dimam anne.
Cerun neredesin kızım?
Ana ben bir evdeyim.
Cerun.
Ee, akşam yemeğini hazırlanma.
Evet evet sahuru hazırla sahuru. Cerun neredesin?
Lan! Ana koş!
Cerun.
Ana evde de çok bir şey olmamış zaten.
Cerun.
Yerde ya gebermiş.
Cerun neredesin?
Anne evde gebermiş.
Ecrun neredesin? Ne? Kim gebermiş?
Anne evde.
Komşu mu? Kim?
Yerde yatılı gebermiş.
Kim gebermiş?
Cerun.
Cerun! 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 Cerun!
Gebermiş. Bir şey olur mu anne?
Ana. Bir dakika. Bir su dökelim yüzüne. Su dök.
Anne bir şey olur mu?
Su dök yüzüne.
Şırr. Ana bir şey olur mu? Anne bir şey olur mu?
Aa, aa, ay.
Aa ayaklandı.
Aa, Cerun ne oldu kızım sana?
Ama Cerun.
Sen tokat attın, ben de yere yapıştım.
Ay o kadar da abartılacak bir şey değil ya. Bir daha öyle yaparsan sana daha çok çarparım, haberin olsun. Hadi ben artık yatıyorum. Kim nerede yatıyorsa yatsın ama.
Ahu akşam yemeği sahura hazırlarım ben.
Sahur. Sahuru mu hazırlıyorsun?
He.
Oh, nice. Oh. Aa, davuk mu yaptın Davik?
Şöyle daha bir.
Ama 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 ama.
Cerun geç lan kız.
Battı.
Sen de yemeğini ye bir doğru düzgünce.
Onu da yiyeyim. Au, ama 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 ama. Kızım ben ikisini de yedim.
Anne bu Cerun hiçbir şey yemiyor.
Ama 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 ama. Kızım ben üç tanesini de yedim.
Anne bu Cerun var ya, Cerun hiçbir şey yemiyor.
Cerun. Cerun kızım parka gidemezsin.
Cerun! Cerun merhaba komşum, aleyküm selam. Cerun! Cerun!
Park park.
Cerun dedim!
Ana ben yere yatak kuruyorum.
Cerun! Cerun tamam, çıkar o döşekleri.
Ana yaklaşma atlarım.
Cerun! Cerun! Bak döverim seni. Tekrar. Cerun! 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 Aa, aa, Ecrun! Ecrun! Kardeşin elinden kaçtı. Parka doğru gel.
Ağzına tükürürüm. Senin kardeşim bak.
Oo, parka geldi.
Kalırım.
Aa!
Vıttırı vızlık adamlar.
Kızım! Hayır! Kızım! Hayır kızım!
Kalırım.
Hayır kızım! Boğuluyor.
Yok. Hayır.
Boğuluyor. Geberdi.
Kardeşim.
Kızı geberdi.
Kardeşim. Kardeşim.
Kızım.
Kızımı bisikleti nereden buldun?
Anne ya bizim iş yeri verdi ya.
Oo, Allah mı?
Havalı bak.
Çamaşırcı da yani öyle güzel şeyler mi?
Anne küçük bir araba vardı ama anne anne üç kişilik bir araba da verdi.
Ceren! Ceren yeter artık Ceren. Wow.
Uy kardeşim bak beni de öldürür.
Ceren yeter artık. Ceren.
Ana yağmur yağıyor.
Yaklaşmayın.
Kız geberecek şimdi.
Yaklaşmayın.
Anne yağmur yağıyor.
Kız geberdi.
Gebersin ya.
Ecru yağmur yiyor.
Anne gebersin o hiçbir şey olmaz la.
Islandık. Islandık.
Ge ya bak kardeşim senin var ya bak ağzına şimdi bir şey söyleyeceğim. La ağzına tüküreceğim.
Abla sana hiç yakışmıyor bu sözler.
Lan sana sanki çok yakışıyor.
Ula kaçmayın ula, bakılayım ben.
Anne şemsiye buldum. Şemsiye, şemsiye kıl.
Nereden buldun kızı?
Şemsiye, şemsiye.
Kızım! Kızım uçtu.
Kızım. Kızım.
Ceren!
İyiyim ana.
Cerun! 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 Ben yüzme bilmiyorum. Ben yüzme bilmiyorum. Boğuluyorum.
Uy, havaya uçtum.
Aa!
Anacığım.
Boğuluyorum. Boğuluyorum. Boğuluyorum.
Anacığım.
Boğuluyorum. Boğuluyorum. İmdat.
Anacığım. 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 Anne ben sallanırım.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Ben buraya ne ara geldim. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.
Bye.